Karşınızda Tiggo 8. Pro değil ama bu. Tamamen 8. Sadece 8. Ülkemizde yerini alacağı söyleniyor. Gördüğünüz üzere tasarım olarak Omoda'yı andırıyor. Ve bakın sinyaller yukarıda. Farlar aşağıda.
Yine ışıklı logo.
Işıklı yeni logo ve görsel.
Kesimler biraz daha farklı.
Evet, biraz daha detayları 3 boyutlu hale getirmişler.
Buradaki tasarım da değişmiş.
Tabii tasarım tamamen değişmiş.
Daha
Zaten 8 olarak geçiyor bu.
lastikler 19.
Arkadaşlar lastikleri 19'a çıkartmışlar. Tiggo 8. Sadece 8. Pros. Evet Çağrı, söz sende.
Gel içine bak.
İçerisi çok değişmiş. Yani dokular, şuradaki 3 boyutlu detay, biraz daha sade bir havaya bürünmüş araç. 50 watt şarjımız, kontrol panelimiz.
J7 ekranı gibi.
Evet, J7 ekranı gibi olmuş. Küçük.
J7'nin yatay ekranı gibi bu da böyle büyüklük olarak.
Bu da evet yataya çevirmiş. Hemen hemen aynı ürün. Tavan kaplamasını siyaha dönmüş. Premium hissiyatını arttırmış.
Sanki cam tavan biraz daha arkaya gidiyor gibi, fark ettin mi?
Cam tavan biraz daha büyümüş sanki. Evet, bana da öyle geldi. <clears throat> Arka noktaya kadar gidiyor. Koltuklar premium'a dönmüş. Bu inanılmaz bir güzellik katmış.
Şuradaki alan çok genişlemiş.
Evet. Şu alt genişlemiş. Biraz daha büyütmüşler. Arka tarafa geçelim Çağrı.
Gel.
Aç. Evet, arka taraftaki şu koltuk nubuk deri olur ya. Onun gibi bir hava var bunda. Tiggo 8'de. Biraz daha sanırım bizim 7 kişilik Tiggo 8'i 5 kişiye çevirmişler diyeceğim ama arka bagaj açısına bakacağız şimdi. Şurada ahşap detay işlenmiş. Bu güzel bir detay. Şöyle gösterelim. Tiggo 8. İçeri.
Gel abi arkadan bir çek şöyle.
Evet. Arka tarafta çok çok güzel olmuş.
Yazılar içe gömülmüş. Yok pardon, dışarıda. Dışarıda.
Ancak biraz sanki daralmış gibi araba, değil mi?
Bence bir tık bana da öyle geldi.
Bir tık dar gibi duruyor. Yani bizim ülkemizde olan 8'de arasında sanki böyle bir 3-5 santim darlık var gibi. Evet arkadaşlar, yine 7 kişilik bu araçta.
Yine 7 kişilik.
Tabii arka taraftaki premium algısı biraz ölmüş. Bakın malzemeler eksilmiş. Şuradaki kontrol ürünleri yok. Kontrol panelleri yok. Havalandırmalar yok arka tarafta. Muhtemelen elimizdeki 8'den daha uygun fiyata satılacağını düşünüyoruz. Ayrıca araç benzinli. 1.6 turbo motor. Daha önceki modeller gibi 145 beygir olacak. Şöyle yandan da gösterelim. Kapı kollarımız gizlenmiş. Güzel. Görüşlerinizi alalım arkadaşlar. En önemlisi lastiklerimiz kumho olmuş. Bakın. Bu da güzel. Görüşlerinizi bekliyoruz yorumlarda lütfen.